Merhaba arkadaşlar, YavuzPet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir kuş aldığımız zaman kafeste neler olması gerekiyor onları göstereceğim. Öncelikle kuşumuza uygun büyüklükte bir kafes bulmamız lazım. Bunun içerisine kafesin boyutuna göre tünek eklememiz lazım. Tüneklerimiz bunlar. Kuşların genelde zaman geçirdikleri yerler buralar oluyor. Buralara konuyorlar. Onun dışında şöyle kafesimizde zaten bunların yerleri mevcut olacaktır. Yemlikler. Şöyle ben hem anlatırken hem de yerleştireyim. Kafesi kurmaya başlayayım. Burada zaten bu yemlikleri takmak için alanları var. Buraya bunları takıyoruz. Ondan sonra suluk. Buna yine kuşunuza uygun bir suluk. Tüneye yakın bir yere takmamız lazım bunu. Kuşun rahat bir şekilde ulaşabilmesi için şöyle. Şuraya takıyorum. Onun dışında kuş kumu. Kuşlarda mide olmadığı için taşlık sistemi vardır. Taşlık sisteminde yemleri öğütürler. O yüzden bunu kullanmanız lazım. Mutlaka kuşların kafesinde her zaman bulunması lazım. Bu kuş kumunu da kumluğun içerisine boşaltıp yine suluğu taktığımız gibi tüneye yakın bir yere takıyoruz. Onun dışında kuşların gagalarını ve tırnaklarını törpülemesi için gaga taşı. Buradan da mineral ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Bunu da yine tüneye yakın bir yere takıyoruz. Şöyle bizim kuşumuz muhabbet kuşu olacak. Biz muhabbet kuşumuza özel şöyle bir yem aldık. Muhabbet kuşunun yediği yem. İçerisinde farklı çeşit tohumlar var. Bunu kullanacağız. Bir de kuşunuza istediğinizde 3-4 günde bir işte havuç, brokoli, bu tarz hani yiyecekleri verebilmek için şöyle mamalık. Bunun içerisinde kuşlarınıza servisini yapabilirsiniz. Bunu da yine aynı şekilde tüneye yakın bir yere, kuşun rahatça erişebileceği yere şöyle yerleştiriyoruz. Ya bunu her zaman kafeste bulunmasına gerek yok. Yani sadece bir yiyecek vereceğiniz zaman, bir atıştırmalık vereceğiniz zaman kuşunuza kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuşumuzu getirdik. Şöyle tüneyin yanında kumluğumuzu doldurduk. Suyumuzu doldurduk. Yemlerimizi doldurduk. Kuşumuzu içeri saldık şu anda. Yani her şey olması gerektiği gibi. Ekstradan şimdi kuşunuza ne verebilirsiniz onları göstereceğim. Şöyle şu tarz ballı yemler satılıyor. Ballı, meyveli yemler. Hani bunları çok sık değil, haftada bir, yani 3-4 günde bir verebilirsiniz. Bunlar fazla verdiğiniz zaman kuşlarda biraz yağlanma yapabilir. Yani yağlanması da kuş için iyi olmayacaktır. O yüzden nadir, haftada bir verebilirsiniz. Onun dışında şöyle biraz daha doğal daldarı vardır. Bu daldarıyı da yine bir hafta 10 günde bir verebilirsiniz. 1-2 dal olacak şekilde. Bunu da kuşunu severek yiyecektir. Hani atıştırmalık olarak ekstra buradan bir vitamin alabilir. Beslenmesine biraz fayda olabilir. Yalnız bunlarda abartıya kaçmamak gerekiyor.
Evet arkadaşlar, kuşumuzu şimdi ev ortamında besleyecek olanlar için veya işte etrafı kirletmemesini isteyenler için şöyle tüller var. Bu tarz bir tane tül edinip de böyle sararsanız kuşun tüyü, yem kabukları, tozları aşağıya düşmesini engellemiş olursunuz. Şu an kafesimiz tamam. Her şeyi tam. Gaga taşı, kumu, suyu, yemleri, tünekleri istediğimiz gibi her şeyini ayarladık. Şu anda bu kuş bakıma hazır. Her şey tam bir şekilde. Rahat bir şekilde artık hiçbir şey eksik olmadan bu kuşu besleyebilirsiniz. Her şey tamam. Ya bunun dışında ekstra yapılması gereken bir şey yok. Kafes düzeni bu şekilde. Hani buradan bakıp biraz teyit edebilirsiniz. Tüneye yakın suluk. Yemliklerimizin zaten ayak basma yeri var. Oradan rahatça ulaşabilir. Bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa yorum kısmından cevaplayacağım.